Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Mini oynayacağız. Evet, video dışı çok azıcık kastım. Az önce izlemiş olduğunuz videodan da bunu çıkarttım. Yani başka bir şeyler bunu da çıkartmıştım sanırım. Şimdi en düşük levelli şeyimiz arkadaşlar burada Barbar. Şimdi onu hemen buradan bir levelini atlatalım. Hem yeni karakter de açacağız. Çok güzel. Haydi güzel bir şeyler. Burada bunları da açacağız video sonunda. İlk maçımıza girelim bari. Şükür. Adamda da Wave Master var. Ben Wave Master'ı güçlendireceğim arkadaşlar. Sonra da buradan bakacağım. Ya inadına böyle istedikleri şeyleri yapıyorlar, sonra bekletiyorlar ya insanı. Buna gıcık oluyor. Tabii ki de onun yerine yerleştirecek. Çok güzel. En iyi şampiyon ve Master olabilir. Ha, çok güzel. Bizim Master'ımıza gitmedi. Master Master. <laughs> Çok güzel. Tamam, şimdi klan bonusu öyle ediyor muyduk? Evet. Klan bonusu elde edelim. Sonra buradaki bıçakçıları böyle halledelim. Bıçakçıyı da %50 daha fazla vursun. Her şeyi koymuş. Çok güzel. Master çok güzel. Onu da olacak. Okçu da bunu da kazandık. Eminim.
Ah, bayılttı. Ya anamamız. Neyse, kazandık. Değil mi? Evet. Çok güzel. Bu maçta bence Wavemaster'ın ikinci özelliği de gelir. Bu yüzden çok iksir kullanmayacağım. Okçu 2x daha vursun. Ah be. Evet. Ne varsa upgrade dedim. Ya şu deniz bonusunu aslında elde ettiğimizde yani ilerlerde çok hızlı ve güçlü bir deste ortaya çıkarabiliriz. Ya belki bunu adam kazanabilir. Sanmıyorum ama gerçi. Şu şifacı bir ölse <laughs> konuşamıyorum. Pardon, hastaydım. Cuma günden beri video yapmıyorum. Yok. Tesla videosu konuşmamı ben başladım. Neyse. Tamam. Allah, fiyatlar bak. Onları da alalım böyle. Bir tane Rumble gireceğim arkadaşlar. Rumble oyun modunu da bir deneyelim. Yakında kulaklık alacağım arkadaşlar telefonumu. Wavemaster. Yani şey, benim telefon arkadaşlar, yani şey gibi demeyeyim ama Samsung ama kulaklık giriş yeri iPhone gibi şarj takılma yerinden takıyorsunuz. Ama her şey koymuştur, yok. Evet, adam kaybetti, çok güzel. Çok güzel kazandık. Mis gibi. Hadi o barbar ölür mü? Öldü. 4 farklı kişiyle maç yapıyoruz arkadaşlar. Her turda farklı bir geliyor. Kontes var adamda. Bence burada şifacı daha güzel. Ah be, Wavemaster'ın özelliği varmış. Neyse, biriktirelim. Bu ne? Saint.
Evet, şunu arkadaşlar. Oo, güzel. Oo, ve Master hepsini öldürdü. Kontes alabiliriz ya. Hadi be. Çok güçlü bir şey ama. Hadi bayılttık. Al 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 onu al al. Yes. Çok kolay. Well played değil. Bakalım. O adam da kazandı. Ben burada mini Pekka alacağım. Ve Master'ın özelliğini ve bunu kullanalım. Sonra mini Pekka'yı %100 critical vurdulamıyoruz. Şöyle tam böyle atsak güzel olur. Tamam. Onları kullanabiliyoruz sanırım. Çıkarsın. Kolay maçtı. Bizim Waymaster bayıldı az önce. Kendi ultisinden dolayı. Bakın. Evet. O barbarımız çok iyi. Mini Pekka'yı güçlendireceğim. Bence burada bunu alabiliriz. Slasher'ı. Mini Pekka %100 olsun gittik. Böyle tamam. Yalnız bizim 50 tane bonus yapabiliriz. Uzaktan vurma. Kraliyet şeyi. Specialist. Saint. C. Klan. Bak, klonda ne çok şey varmış. Onu güçlendirdi ama çok bir şey etki etmeyecek. Şövalyeyi güçlendirebileceğim. Ah be, şu kontesi bir öldüremedik ya. Ya o ultisi çok hızlı doluyor. O kötü. Yes. Hadi öldürürsün. Hadi. Yes. Çok kolay.
Oh, Grider koymuş. Oyunda çok güçlü diyebiliyorum. Da atıcı alacağım. Neyse baktık. Neyse, güzel kazandık. Bundan daha çok kupa geliyor diye biliyorum. Öğreneceğiz. Şu bıçakçıyı nasıl ölmedi? Tamam. Çok güzel. Adamın 3 tane can dolduran karakteri var. Hayır, benim Mr. ölüyor. Hayır. Her türlü aldık zaten. Benim Mr. Oh, güzel güzel. Son maçımız sanırım. Evet. Hiç kaybetmemişiz. Wow. Bir de golden bonus. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane bonusumuz var. Kaç tane yapabiliriz? 1, 2, bu çıkarsa 3, 4, 6. Yani bazı şeyler çıkarsa güzel. Ah be Contest. En Contest bitirdi ya maçlarda. Hadi, hadi Rebecca, hadi. Sana güveniyorum. Rebecca hasar yemedi, çok güzel kazandık. Ya da iyi oyuncu diyemedim. 25 güzel. Şimdi normal maçımızı atıp artık Diamond'a geçelim. Sonra zaten skin veriyor. Sonunda maç buldu.
Şöyle attım. Master'ın canı birazcık az olduğu için. Ah, ölecek değil mi? Aa yok. Master'ın yerini değiştirdiği için sıkıntı yok. Orada ne yaptı? Böyle bir patlama falan oldu. Büyücü mü yaptı onu? Ne oldu? Ha, bunların kaç alan vurduğunu mu görüyoruz acaba? Evet. Çok da. Neyse kazandık. Değil mi? Güzel. En son Clash Mini attığımda evet. Hepsi burada falandık herhalde, öyle bir level mi ne vardı. Arkadaşlar Kırmızı Maskeli Shorts kanalımı işte ismini falan değiştireceğim. Yani yine Kırmızı Maskeli olacak. Yani ikinci kanalım gibi bir şey olacak. Oradan da gülmeme challenge'lar. İşte komik adamların, yani mizahlı insanların böyle güldürdüğü falan filmler, skeçleri falan izleyeceğiz. Gülmeme challenge yapacağız yani. Bence çok güzel olacak. Yarın arkadaşlar ilk gülmeme challenge'ımızı izleyeceğiz. Ama başka bir YouTuber'dan onun gülmeme challenge'ını izleyeceğiz. Sevdiğim bir Türk YouTuber kendisi. Ve kaybettik. Ve Master geliştireceğim. Ve okçumu. O ne şuradaki? Swordsman. Hadi. Hadi Waymaster, yes. Çok güzel. Bunu orada bir patlama yaptı, gördünüz mü? Bunun da vurabileceği alanlar gözüküyor. Bunun da, bunun da, bunun da, bunun da. Yeni alan açıyorum. Neyse kazandık. Değil mi? Güzel. Birazdan da iftar olacak. Allah oruç tutanların kabul etsin. Yani ne diyeceğimi çok bilmiyorum, kusura bakmayın. Ben bunu hiç atmadım. Tamam, olmuş da şöyle şey yapalım.
Bakın silahları varmış. Hiçbir şey mi görmüyor ki? <laughs> Vay be. Çok güzel ve meseleleri durdu atıcımız. Ah, şifacımız öldü. Tamam, çok güzel. Hadi kazanabiliriz. İnanıyorum. Kazandık. Güzel. Şimdi ise şeylerimizi açacağım arkadaşlar. Oyuncak makinesi. Ve yerine ana geçmiş olmamız lazım. Yes. Aa, geçememişiz. <laughs> Neyse. Önce bunu açalım. Deneyelim. Hadi bak bana o arkadakini ver, o arkadakini ver. Hadi. Hadi. Haydi bak gelecek. Haydi. Haydi bak gelebilir. Herhangi gelebilir. Hadi. O 40 tane parça çok güzel. Hadi. İki tane, bir tane mi kaldı hakkımız sanırım. Bitmiş. 30 tane açabiliyoruz. Ha, open 30 times and you grant a 10 prize diyor. <laughs> Güzel oldu. İlla ki bir tane alacağız. Hadi. Ah. Güzel. Paramız da yapboz parçamız da güzel oluyor. Hadi bakalım. Hadi geldi. Ya hep böyle yapıyor. Yeşil veriyor. Hadi geldi. Ya bir tane kostüm için. Son onlukta çıkar herhalde artık. Bak, open on times and you grant a grand prize. Bunlardan bir de ben aslında daha çok bunu istiyorum. Yani bu da olabilir aslında. Bu da güzel. Haydi bismillah.
Çıktı. Ve çıkmazsa peki? Yok, çıkar. Her zaman tereddütlü bir insanım arkadaşlar. Çıktı. Diver çıktı. Golden Knight karakteri. Bir tane açalım. Son. Yeşil. Beyaz var. Daha da kötü. <laughs> Bunun kostümü sanırım. Evet. Equiplayalım. Bu aynı arkadaşıma benziyor. Neyse. Shield Maiden da çok güçlü bir karaktermiş diyorlar. Şimdi biz bir şeylere upgrade falan edelim. Sonra da böyle ucuz şeyler upgrade edelim ki. İki tane açabiliyoruz. Haydi ilki Swordsman. İkincisi o büyücü, çok güzel. Bir daha upgrade edelim. Ama maksimum bu kadar. Evet. Neyse bugünlük bölümümüz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Cumartesi büyük ihtimalle Minecraft Omega'yı atacağım. Ama atmazsam da gelsin tüm dünya beni anladınız neyse. Hatta buradakileri de açacağız. Buradakileri de açalım, öyle bitirelim. Böyle toplu açınca daha güzel oluyor. Şimdi iki çıkacağım biliyoruz. Ya dur, upgrade edelim. Bunu, bunu, bunu. Tamam ve son karakterimiz 3 parça. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Yarın tüm ödevlerimi bir günden bitirdim arkadaşlar. Yarın 3 gün boyunca full video atmayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar yarın gülmeme challenge videosu atacağım yan kanalıma. Orada çok güleceğimi düşünüyorum. Neyse bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Kırmızı Maskeli Oyuncu. Görüşürüz ve bay bay.